Cihan, seni bir daha göremeyeceğimi sandım. Dün akşam karakola da geldim ama seninle görüşmeme izin vermediler. Cinayet falan dediler. Çok korktum.
Benim sevgilimin ağzına korku lafı yakışmaz.
Peki ne oldu?
Soru sormak da yakışmaz. Hadi kalk. Toparlan. Uçağa geç kalacaksın. Hadi kalk.
Cihan, ben gitmek istemiyorum. Böyle bitemez.
Esma'cığım, böyle bittiğini kim söyledi? Sen yanlış anlamışsın. Ama şu anda gitmen gerek. Ben de işlerimi halledip gelirim. Hem sen Burhan'a ne yapacağına bak. Şunu da bilmelisin ki bu bebeği doğuramazsın.
Benim neler hissettiğimi anlamıyorsun değil mi? Bir daha çocuğum olmayabilir. Lütfen onu elimden alma. Lütfen.
Esma, biz denedik, çocuğumuz oluyor. Şu anda bu çocuğun sırası değil. Her şey alt üst olur. Sonra tekrar yaparız.
Sen ciddi misin?
Bana böyle sarılmasan
Neden?
uçağı kaçıracaksın da ondan.
Benim şikayetim olmaz.
2 saat var.
Tamam. Uzun bir süre.